Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda bütçelere göre kurulabilecek dengeli başlangıç kadroları kurduk. Belirtmeliyim ki videoyu erken erişim öncesi yapıp paylaşıyorum. Erken erişim sonrasında fiyatlar az da olsa değişiklik gösterebilir. Daha ucuz ya da biraz daha pahalı olabilirler. Son olarak kadrolar yirmi beş, elli, yüz ve iki yüz bin coin olarak ayarlandı. Herkesin oyun başında erişebileceği miktarlar olarak düşündük ve iki tane de ekstra kadromuz var. Hızlıca ilk kadromuzla başlayalım. İlk kadromuz ekstra kadrolarımızdan biri. Bu kadroyu elde etmek oldukça basit. Yani sadece birkaç görev yaparak ve çok az miktarda coin harcayarak kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Açıkçası kadro için beklentiyi çok yüksek tutmamak gerekiyor ama başlangıç için hızlı ve dinamik bir kadro olduğunu düşünüyorum. En azından anlar veya squad builds görevlerini kolaylıkla yapabileceğiniz gibi statları hiç kötü oyuncular değil açıkçası. Division tarafında ise biraz daha oturaklı kadrolar geleceği için karşınıza tavsiye etmiyorum. Ama kadroyu deneyimledikten sonra bir şeyler yapabiliyorum hissiyatı oluşturabiliyorsa eğer birkaç maç deneyebilirsiniz. Kadroları kurarken Futbin ve FutGG'den oyuncu araştırmasıyla birlikte deneyimlediğimiz oyuncuları kullandık. Kadrolar hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi sırada yirmi beş binlik kadromuz var. yirmi binlik kadromuzda savunmayı fizik ağırlıklı olarak kurduk ve orta sahayla bunu destekledik. Şöyle ki baktığınız zaman hız olarak ne kadar yetersiz gözükse de savunma hattı, defansif farkındalığı yüksek oyuncular ile birlikte sağlam bir savunma hattımız var. Orta sahaya gelecek olursak savunmayı destekleyecek nitelikte bir oyuncu olan Kessi'yi kullandık. Pellegrini daha çok orta alanda top hakimiyetini sağlayacak olarak düşündük ve ileriye baktığımızda ise Diaby ve Dovbyk bu sene gerçekten çok iyiler. yirmi beş binlik kadroda olmazsa olmaz isimler bizim için. Mane'yi biraz daha dribbling ve top taşıması için seçtik. Kadromuz toplam yirmi üç bin sekiz yüz elli coin gözüküyor FutGG'de. Muhtemelen en fazla yirmi sekiz bandına çıkacağını düşünüyorum. Başlangıçta temel bir kadroyla başlamak için güzel bir kadro. Sizler de beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Geçelim elli binlik kadroya. Bu kadroda aynı şekilde savunma hattını çakılı kalacak şekilde defansif farkındalığı yüksek oyuncuları seçmeye çalıştık. yirmi beşin alternatif versiyon olarak düşünebilirsiniz ama biraz daha iyi tabii ki. Carvajal ve Gaya kendim de kullandığım bildiğim oyuncular. Carvajal zaten bayağı iyi oyun başı için. Gaya da defansif anlamda iyi bir kart. Orta saha biraz daha topu tutmaya yönelik ve savunma destekli. Goretzka ile oynamadım ama geçen sene muhteşemdi. Bu sene de statları hiç kötü gözükmüyor defansif bir orta saha için. Bu yüzden ilk tercihimiz oldu Sabitzer ile beraber. İleri hattını da destekleyecek olan Xavi Simons. Forvet hattı için de Inaki Williams'ı koyduk. Kanatlarda Berenguer ve Olise var. Biraz hantal bir ileri hat olarak gözüküyor olabilir ama bu sene oyunda ileri hatta ayakta top tutmak çok zor. Bu yüzden biraz daha çevik oyuncular tercih etmek zorunda kaldık. Inaki zaten bu sene iyi. En azından başlangıç kadroları için bayağı iyi. Formasyonda dört üç üç dört kullandık iki kadroda da. Bu senenin metası diyebilirim. Çünkü animasyon bolluğundan hareket kabiliyeti olmadığı gibi çok fazla boşluklar oluşabiliyor gelen taktiklerden dolayı. Henüz daha kimse doğru düzgün çözemedi taktikleri. O yüzden dört üç üç dört tercih ettik.
yüz binlik kadroya geçmeden önce temsili bir Süper Lig kadrosu göstermek istiyorum. Biraz Fenerbahçe ve Galatasaray karması olmuş gibi gözükse de oyundaki kartlara göre ayarlandı. Osimhen zaten çok iyi durumda. Barış Alper de hız ve fizik konusunda iyi. Onun dışında Osayi ve Maxim'in hızlarını konuşmaya gerek bile yok. Bu şekilde mütevazi bir Süper Lig kadrosu da yapabilirsiniz yirmi yirmi beş bin coin'e. yüz binlik kadroya geçtiğimizde ileride Katoto ve Gnabry'i görüyoruz. İsteyen Malin'i de kullanabilir ama kanatlarda biraz daha hızlı oyuncular tercih etmek istedik dört iki dört formatında. Kanat ağırlıklı bir oyun düşündüğümüz için. Xavi Simons yine kadroda yer alıyor. Bu sefer kanatta dribbling becerisiyle iyi iş çıkarabileceğini düşünüyorum. Orta sahada Guerrero ve Laimer'i tercih ettik. Orta kısmı rahatlıkla tutacaklardır. Kanat oyununda hızlı oyun istediğimiz için bekleri de ekstra hızlarda tutmaya çalıştık. Nuno Mendes ve Hakimi. Onun dışında Min-jae ve Marquinhos savunmada açık vermemek adına çakılı kalması tercih ettiğimiz daha çok fizik üstünlüklü bir stoper hattı kurduk. Geçelim iki yüz binlik ve son kadromuza. Bu kadroyu yaparken biraz bağlamak zor oldu çünkü basit oyuncular kullanmak istemedik. Kullandığımızda iki yüzü bulmuyordu ya da diğerlerine baktığımızda fiyat iki yüzün üstüne fazlasıyla çıkıyordu. Mütevazı sakin bir kadro düşündük. Van de Ven bu senenin favori oyuncularından, Konate de aynı şekilde savunma becerisi çok yüksek stoperler. Kenarlar da yeterli seviyede bence ve yeterli seviyede bir hıza sahip olduğunu düşünüyorum. Orta sahamız daha kuvvetli. Llorente ve Bernardo Silva her yere koşabilen, yetişebilen ve hem pas olarak hem de topu tutabilme adına çok iyiler. Bernardo Silva'nın driblingi doksan iki zaten çok bahsetmeye gerek yok bu konuda. Çok güzel bir kart olmuş bu senede. İleri hatta daha çok defansif anlamda gol katkısı sağlayabilecek üç oyuncu seçtik. Martinelli biraz şut anlamında zayıf kalsa da hem dribbling hem de hız konusunda ileride topu rahatlıkla tutup taşıyabilecektir. Nkunku zaten yine çok iyi bir kart her yönüyle. Jota ve Alvarez de gol beklentisi yüksek tuttuğumuz oyuncular. Videomuz buraya kadardı. Umarım kadroları beğenmişsinizdir. Hangilerini beğendiniz veya kullanmayı düşünüyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beğenmediğiniz bir kadro ya da oyuncu olursa bunları da söylerseniz eğer çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.